Peki Mustafa, özet olarak insanların acilen hayatlarından çıkartması, evlerine kesinlikle sokmamaları gereken ürünler nedir desem, böyle bir liste yapabilir misin?
Birkaç tane en acili, kesinlikle tüketilmemesi gerekeni söyleyeyim. Şaşırtıcı gelecek olabilir. Birincisi yoğurt. Yoğurttan kastım annelerimizin süte maya çalarak yaptığı ev yoğurdunu söylemiyorum. Bu marketlerde satılan hazır yoğurtlardan bahsediyorum. Onların adı yoğurt olarak geçiyor fakat yoğurt değil. O hibrit maya ile üretilmiş, içerisinden sütün yağının çalındığı, hayvani yağının alındığı, genellikle yerine bitkisel yağ konularak ya da yarım yağlı ya da yağsız diye piyasaya sürülmüş yoğurt adı altındaki paketli şeyden almasınlar, evlerine sokmasınlar. Bu arada yoğurt insanın en büyük dost diye tabir edebileceğim gıdalardan bir tanesi. Kesinlikle ve kesinlikle yoğurdu çok miktarda tüketin ve çocuklarınıza da tükettirin. Fakat ayrıntı, kendin evde mayalayacaksın. Ev yapımı, ev yoğurdu.
Şunu kendin alacaksın.
Aynen öyle. O sütü mayalayacaksın, onu yapacaksın. Onun senin içerideki metabolizmaya olan faydalı bakteri takviyesi hayatını değiştiriyor. Belki ömrünü uzatıyor. Yediğin şeyin sindirimini kuvvetlendiriyor. Senin bağırsaklarını güçlendiriyor. Bağırsaklarında oluşan florayı destekliyor. Var oğlu var faydası. O yüzden işte oradaki proteini de alıyorsun aynı zamanda. Bir de kendin yaparsan işte güvenilir bir sütün de varsa yağı da çok değerli olan tereyağı diye tabir ettiğimiz yağı da içerisinde muhafaza ederek kullanıyorsun. İnanılmaz bir faydası var. O yüzden paketli yoğurdu kesinlikle çıkartın. Birinci madde bu. İkinci madde yine evinize sokmamanız gereken salam, sucuk, sosis. Bunlar tahşişe, sahtekarlığa çok açık ürünler ve %100'üne yakınında da sahtekarlık var. O yüzden yani içinde ne olduğunu anlatırsam bu videoyu yayınlayamayız. O kadar mide bulandırıcı şeylerden bahsederim. O yüzden bunu üzerinde çok kısa geçeceğim. Kesinlikle evinize sokmayın. Salam, sucuk, sosis. Üçüncüsü az önce bahsettik, tavuk. Tavuk diye aldığınız şey tavuk değil. Onu sokmayın. Eğer onu yemeye devam ederse çocuklarınız, işte erkek çocuklarınızı jinekomasti hastalığı, kadınsı meme büyümesi hastalığıyla doktora götürürsünüz. Doktor da der ki tavuğu acilen kesin. Ne hikmet? Tavuk mu yapıyor sence onu? Tavuğun içindeki büyüme hormonu, tavuğun içindeki antibiyotik buna sebebiyet veriyor. Bir sonraki maddem yumurta. Aynen tavukta anlattığım ne varsa yumurta videosunda da detaylı olarak anlattım.
Hayvana verilen antibiyotik bütün vücudunda kemiklerine kadar gittiği gibi yumurtasına da geçiyor.
Geçmez mi?
Evet, sen de o antibiyotikli yumurtayı çocuğuna belki diyorsun ki benim doktorum çok iyi, hiç antibiyotik yazmıyor. Biz çocuğu 3 yaşına getirdik, hiç antibiyotik içirmedik daha bugüne kadar. Kiloyla antibiyotik yedirdin, haberin yok. Yedirmeye de devam edeceksin eğer bu sistemin yumurtasını yemeye devam edeceksen. O yüzden maddelerden bir tanesi yumurta. Yine çok tehlikeli kola ve benzeri ürünler. Onların içerisinde işte fruktoz, glikoz şurubundan tut, çok miktarda şeker alıyor olmandan tut, içerdiği kafein nedeniyle çok miktarda kafein alıyor olmandan tut, boyar madde, koruyucu, bir de özütü var bunun, o formülü sır gibi saklanan, içerisinde ne olduğu bilinmeyen, kimisi bilmem ne böceği var diyor, kimisi domuz kanı var diyor.
Boya.
Ben oraları bilmem ama içinde iyi bir şey olduğunu hissetmiyorum açıkçası.
C vitamini var diyor.
C vitamininin kimyasalı var biliyorsun değil mi? Her şeyin içine koyuyorlar. Yani C vitamini var deyip bisküvinin içerisine kimyasal C vitamini koymuş adam. Ya arkadaş, ben onu onun için mi yiyeceğim? Portakal var, limon var, maydanoz var, biber var.
Maydanoz var.
Kolada yine koruyucu madde kısmı çok önemli. Çok tehlikeli bir kanserojen olan, sırf kola değil. Bu meşrubatların genelinde var. Meyve sularında da var. Paketli meyve suları var ya. Onun dışında gazoz, işte sarı kola vesaire gibi saçma sapanlıkların hepsinde bu sodyum benzoat var. O da hakkın rahmetine kavuşturur yani zamanla. Cips ve monosodyum glutamat içeren, Çin tuzu diye bilinen monosodyum glutamat içeren tüm paketli ürünler. O da aynı şekilde beyni uyuşturan, daha fazla yemeği sağlayan, daha fazla sevdiren, belki de bağımlılık yaptırıcı bir madde. Herhangi bir faydası yok. Tamamen kimyasal.
Sinir sistemine çok büyük zararları olduğunu okumuştum.
Zararları var. Aynen öyle. Çünkü senin beyninde bir yerleri okşuyor. Anladın mı? Orada başka bir şeyleri bloke edip başka bir şeyler yaşattırıyor sana. Çocuğuna cips yediren adam çocuğunu sevmiyordur. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu kadar iddialı söylüyorum. Çocuğuna cips yediren adam çocuğunu sevmiyordur. Özellikle bunu,
Yani bilmediği için yediriyordur. Bu videoyu izleyip yediriyorsa hala sevmiyorsunuz diyelim.
yani onun hesabını da muhtemelen Allah soracaktır öbür tarafta.
Artık bilip de bilmiyorsanız, bilmeyip de yediriyorsanız sözümüz geri, ama artık biliyorsunuz, şu anda bundan mesulsünüz. Artık biliyorsunuz çünkü.
Günahı boynunuza yani.
Evet.
Son söyleyeceğim de biraz genel olacak ama glikoz fruktoz şurubu içeren herhangi bir şeyi evinize sokmayın. Şekere de karşıyım. Şeker bunların yanında gerçekten çok masum. Bunlar katil. Bunlar öldürücü. Maliyeti fena halde düşürüyorlar. Böyle teneke teneke satılıyor. Hatta marketlerde satılıyor yani. Alıp kendin evde kullanabiliyorsun baklava börek yaparken glikoz fruktoz şurubunu. Ondan sonra demeyeceksin bana ya biz de şeker hastası olduk.
Olursun yani. Bu kadar açık söylüyorum. Sokmamamız gereken en temeller bunlardı. Benim aklıma şimdilik bunlar geliyor. İleride gerekirse detaylandırırız.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.